Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün Cuma, Cumanız mübarek olsun. Hepiniz dualarımda olacaksınız. Siz de bizi dualarınızda eksik etmezsiniz biliyorum. Elif Ada'yı bir gece saat 4'e kadar falan takip ettim. Sonra saat 7.30'da kalktım. İğnesini vurdum. Şu anda saat 8.30 ve saat 11.30'da kan vereceğim. 7.30'da vurduğum için. Çünkü kalkamadım. O kadar zorladım ki kendimi zorla kalktım böyle. 7.30'da vurdum iğnesini. İnşallah hastaneye gittiğimizde her şey yolunda olur. Daha rahat, daha sakin ama keyifsiz. İnşallah geçecek o da Allah'ın izniyle. Evet canlarım. Şimdi buharlarını veriyorum. Sabah, öğlen ve akşam buharları var. Buharlarını veriyorum. Güzel bir gün olsun inşallah. Arkadaşlar şimdi Elif Ada'yı hazırladım. Şöyle ağız içi bakımını yaptım. Saçlarını taradım bir güzel. Evet. Minnoş kızım tırnaklarını da kestim. Evet değil mi aşkım? Burun bandını değiştirdim ama şu kenarı kalkıyor yine. Neyse iyi oldu. Şimdi ben de hazırlanacağım ve çıkacağız. Elife. Hoppa Elife kızıma. Şöyle annem biraz sırt üstü yat olur mu? Ha yok yok bir şey yapmadım, bir şey yapmadım tamam. Tam bir şey yapmadım. Hoppa hoppa Elife. Çekeyim mi? Tamam çektim. Çektim. Hoppa hoppa Elife. Hoppidi hoppidi Elife. Hoppidi hoppidi Elife. Aşkım. Arkadaşlar şimdi ben de hazırım. Uy, esniyor anne kuzusu. Elini ağzına götürdü. Bravo. Bravo Elif sana. Bravo aşkım sana. Sen elini ağzına mı götürdün? Sen bizi ne çok korkuttun aşkım. Ha? Sen bizi ne çok korkuttun bir tanem. İyisin değil mi annem? Ellerin üstü mosmor geçen gün, geçen hafta. Yani geçen günlerde de kan alınan yerler. Evet aşkım. Heh, tutuş, tutuş hadi. Oy. Ağzına mı götüreceksin? Aferin sana. Aferin sana. Baba da geliyor annem. Evet. Arkadaşlar şu anda saat 11'i 10 var. Hatta 5 var. Fatih de geliyor, yola çıktı. Ben şimdi şöyle çantamızı ayarlayacağım. Ne var ne yok bir içine bakacağım. Son olarak Elif adına yana bir çorap getireyim unutmadan. Ona da bir çorap giydireceğim. Şuraya koymuştum. Ondan sonra da Allah izin verirse kan kugaligasyon işte. O kana baktıracağız. Ondan sonra da aldıracağız. Ondan sonra da bir Dilara Hoca'ya dünkü yaşadığımız durumdan dolayı immünoloji uzmanına gidip danışacağım. Elif Ada'yı bir gerekirse muayene ettireceğim.
Korkuttu bayağı bizi. Ama geçti çok şükür. Bugün daha iyi. Alerji şurubuyla kurtardım. Adrenalin kullanmayayım derken adrenalini gerçekten kullanmak zorunda kalacaktım. Saat eczaneden 5 gibi eczacı getirdi. Saat 6 gibi neredeyse adrenalini kullanmak zorunda kalacaktım arkadaşlar. Daha dilimden inşallah kullanmak zorunda kalmayız dediğim anda potasyum alerjisi yaşadık. Artık potasyuma da alerjimiz var eritilen. Bu hastanede çıkmadığı için hiç akıl edemedim. Önce tükürüğünü yutamamaya başladı. Sonra solunumunda biraz sıkıntılar başladı derken arkadaşlar ishal, kusma derken Elif Ada meğer alerjik reaksiyon gösteriyormuş. Hiç aklıma gelmedi. Akıl edemedim. Ama çok şükür ki müdahaleyi erken yaptık. Fatih dedim koş Elif Ada'ya bir şeyler oluyor derken Fatih dokumadaymış zaten. Ekmek alacaktı. Ekmek falan almadan hızlıca geldi eve ve hemen oksijen verdik. Hemen işte zaten ben pulse oksimetresini takmıştım. Beni yanıltan da ne oldu biliyor musunuz? Elif Ada böyle tükürüğünü yutamamaya başladı. Solunumu böyle değişti. Derin derin soluyor böyle ama gülüyor. İshal yaptı, gülüyor. Dedim kızım sen iyi misin? Hem gülüyorsun dedim hem böyle arka arkaya anneciğim yapma beni korkutma iyi misin diyorum, gülüyor. Beni bu yanılttı arkadaşlar. Yoksa ben alerjiyi çok iyi tanırım. Hoş yanılmadım da alerji olduğunu düşünüp zaten Fatih gelmeden alerji ilacını vermeye verdim. Bir 3 cc. Sonra 1 cc daha verdim. Hemen Fatih dedi oksijene bağlayalım, takip edelim. Oksijeni falan düşmedi ama ne olur ne olmaz diye oksijene de bağladık. Dün annemler gitti, arkasından Elif Ada falan. İnanın var ya beni gerçekten dün üzdü Minnoş Hanım. Ama iyi çok şükür şimdi. Ha, iyiyim ben, teyzoşlayayım de. Allah Allah. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. He? Yut hadi anneciğim tükürüğünü. Böyle tükürüğünü yutarken yine biraz zorlanıyor ama daha iyi. Hadi hadi hadi. Ha gayret. Ha gayret. Tükürüğünü bile çiğner mi insan? Ha gayret. Şunun haline. <laughs> Şimdi çantamı da kontrol edeyim ki bir şey unutmayayım ve çıkalım. Gördün aşkım. Böyle temiz altı yeni bağladım. Nasıl gördün?
İyi gibi duruyor ama.
<laughs> Elif Ada resmen saatli bir evde bomba bakıyoruz gibi arkadaşlar. Pimi çekilmiş. Her an ne olacağı belli olmayan. Elif Ada Minnoş Hanım. Artık bizi korkutmaz mısınız lütfen? He? Artık bizi korkutmaz mısınız lütfen? Ay kuzum benim. Uyuyacak aşkım. Tam uykuya geçiyor.
Su verdin mi?
İlaçlarını verdim. Suyunu verdim. İlaçlardan sonra 20 cc verdim.
Sen yaptın mı çok?
Yo, sabah yaptı bir kere, başka yapmadı. Onu da normaldi aşkım. Yani normale yakındı, ishal değildi. Öyle.
Biz çıktık. Oh gidiyoruz. Değil mi aşkım? Değil mi aşkım? Değil mi aşkım? Arkadaşlar aspiratörü unutmuşuz. Fatih aspiratör almaya çıktı. Biz de bekliyoruz. Oy minnoşum uykuya geçiyor ya. Geldik arkadaşlar, yetiştik. Hemen kanımızı vereceğiz. Sonra immünolojiye muayene olmaya çıkacağız. Söyleyeceğiz doktorlara yaşadığımız durumu. Şöyle. Bugün tenha ve serin sanki.
Bugün kalabalık.
Ve klima sanki serin serin vuruyor bugün.
Gidiyorlar ya.
Hayret.
Boş.
Boş olduğu için mi?
Öğlen arası.
Ha, doğru. Daha değil ya. Saat daha 11.30'a geliyor. Ben hemen söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi Elif Ada'nın kanını verdik hemen. Genel çocuğun istediği potasyumu da verdik. Dedim ona, hatta alerjik reaksiyon gelişti. Sıkıntı oldu dün, yine de verelim mi dedim. Verelim dediler. Verdik. Onu da alalım hani almışken dediler. Şimdi immünolojiye çıkıyoruz. Orada Dilara Hoca'yı göreceğim. Ya da Damla Hoca'yı, Elif Ada'yı söyleyeceğim durumunu ki hiç aklımda soru kalmasın. İyi şu anda ama gerçekten artık Elif Ada'dan normalde hani özel çocukla yaşamak, o ölüm korkusu çok fazladır. Elif Ada'nın şimdi bu durumu beni de daha tedirgin ediyor. Yani çok uzun soluklu hastaneye yattıktan sonra çıkışı ve evde bakım alışana kadar biraz bizi de zorluyor. Korkuyoruz daha doğrusu, zorluyor derken. Bozuk aşkım orası, gel. O yüzden de tedirgin oldum. Ben işimi sağlama alayım. Önce Rabbimin izniyle, sonra da doktorlara muayene ettireyim. Allah kerim gerisi. Allah en güzel vekil. Hiç ağlamadı bugün kanda ama çok şükür.
Ne şimdi ki?
Kuzum.
Niye getirmedin dergisi?
Noş. Biri kanamadı değil mi? Oh kuzum şuradan bak.
Nereden bulamadım.
Direkt şöyle yan girdi. Direkt geldi.
Tekten mi?
Bir de öğleden sonra gelemeyeceğimi söyledim arkadaşlar doktoruma, sağ olsun. Yani telefonum hastanenin oda telefonunu verdi. Akşam acile gitme hiç dedi. Ben şey yaparım dedi. Böylelikle arayarak öğreneceğim sonuçları. Bugün bomboş. Saat daha 11.30. 11.40. Gerçekten ay bugün gelseymişiz. Neydi o öyle? İnan bak kalabalık azalınca bir tık serinlik var.
Pazartesi yani.
Çok aşırı sıcak olmasa da. Vallahi.
Yani tam pazartesi gerçekten çarşamba.
Aynen. Perşembe, cuma, cumartesi, cumaya kadar gelseymişiz.
Cuma aynı.
Bu kadar çocuk da sıkıntı yaşamayacaktı.
Kimse yok.
Aynen bomboş. Aa çok ilginç. Dur immünolojiye bir girelim.
Yok.
Arkadaşlar biz şimdi Damla Hanım'a da muayene ettirdik Elif Ada'yı ama ciğerleri temiz dedi. Sadece biraz taşikardisi var, kan aldığı için olabilir o da dedi. Ki dün de zaten taşikardik olduğunu söyledim. Elinize sağlık, çok iyi bakmışsınız. Hatta dedim ki 40 cc ile verdim. Hani direkt 10 cc ile de vermedim. Yeniden kan istedi. Şimdi yine bir kan vereceğiz. Ama 48 saat ve 72 saat çok önemli Elif Ada dedi. Normalde yatırarak da takip etmemiz gerekebilir dedi. Ama dedi evde probunuz varsa, işte pulse oksimetreniz varsa sürekli kontrol ediyorsanız dedi. Sıkı takip edin dedi. Hocam dedim siz uyuyun deseniz de ben uyumam. Dün zaten 4'e kadar uyumadım. Sabah 7.30'da kalktım. Sıkıntılı bir durum yoktu. Bayağı da rahatlamıştı zaten. Bunu da söyledik. Allerset baskılamış olabilir. Tam adrenalikmiş. Anafilaktik şok görüntüsü diyor. Ama Allerset verdiğim için baskılanmış olabilir diyor. O yüzden de Allerset vermeden takip edeceğim. Şimdi kan verdik. Hastaneye yatışımız gerekirse de hastaneye yatacağız galiba. Bilmiyorum ama biz hastaneye yatırmak istemediğimizi ve takip etmek istediğimizi, biz evde alerjiyle yaşadığımız için senelerce de onlar da zaten bunu bildiği için annesi de çok iyi bakacağına zaten eminim. Öyle olmasa göndermezdim dedi. Ama sıkı takip et, uyu, dinlen tabii ki ama pulse oksimetreyi bağla, hiç çıkarma dedi. Bakalım şimdi kan vereceğiz. Kan sonuçlarına göre saat 4'e çeyrek varken numarasını verdi odanın Damla Hoca'da. Uzman hocalara muayene ettirdim. Valla sonuçlara göre konuşacağız. 4'e çeyrek varken sonuçlar çıkacak. Arkadaşlar şimdi iki ünite daha, iki tüp daha kan verdik ve kan gazı götürüyoruz şimdi kan gazı merkezine abla. Kan gazı da alınmış. İnşallah her şey yolunda çıkar ya. Minnoşum benim. O nefes darlığında entübe bile edilmesi gerekiyor olabilirdi diyor, biliyor musun? Arkadaşlar Fatih kan gazını götürmeye gitti birinci kata. Ben de Elif Ada'yı dışarıya çıkardım hastanede beklememek için. Yattığı kat tarafındayız Elif Ada'nın. Buranın birinci katına veriliyor, yoğun bakımın arka tarafına. Kan gazları. İnşallah her şey güzel çıkar ya. Ay minnoşum benim. Uy aşkım benim. Arkadaşlar şöyle bahçeden gidiyoruz. Hastanenin içinden gitmek istemedik. Elif Ada'nın da maskesini çıkardım. Şimdi elime aldım. Fatih kan gazını verdi. İnşallah kan gazı sonuçları iyi gider. İyi çıkar. Kanları iyi çıkar. Potasyum zorunluluk hali ve hastaneye yatmadan asla verilmeyecek bir daha. Potasyum da alerji listemize eklendi. Doktor dedi ki tebrik ederim. O yerden döndürmek çok büyük bir şeydi dedi. Elif Ada'yı ve döndürebildiğin için, müdahale edebildiğin için tebrik ederim. Ama bu durumda adrenalini hem ishal hem kusma, bunlar birlikte sayılıyormuş. Bir de nefes darlığı, iki şey eklendiğinde direkt adrenalini, hatta sizde 3, hadi dedi kusmayla ishali birlikte yapalım. Sizde iki şeyde dedi direkt adrenalini vurun bundan sonra dedi. Tamam dedim.
Bilmiyordum, çok zorunlu hallerde vurmayın deyince siz dedim. Sadece alersetle kontrol etmeye çalıştım. Kontrol edince vurmadım ama kontrol edemeseydim vuracaktım dedim. Onlar da elinize sağlık, çok iyi müdahale etmişsiniz dedi. Yaptığım her şeyi söyledim. Bakalım inşallah kanları da iyi çıkar. 4'e çeyrek varken arayacağım. Diğerlerini dinledim, muayene etti. Gayet iyi dedi. Bir sıkıntı görünmüyor. Sadece biraz taşikardisi var dedi. Onu da kanı yeni aldıkları için canı yanmış olabilir dedi. Gözlemleyin dedi. 24 saat normalde acilde böyle bir durumda gözlemliyorlardı, onu biliyordum. 48 saat hatta alerset verdiğim için saklamış olabilir dedi. Risk devam ediyor olabilir dedi. Olmayabilir dedi. O yüzden iyi gözlemleyin, gözünüzü üzerinden ayırmayın dedi. Ben dedim hocam dedim zaten siz uyuyun deseniz bile uyumam dedim. Dün gece de öyle yaptım dedim. Uyuyun dedi, pulse oksimetreye bağlayın ve uyuyun dedi. Ama takip edin pulse oksimetre dedi. Dedim hastaneye geliyoruz diye çıkardım. Normalde pulse oksimetrede bütün gece takip ettim dedim. Tamam dedi. Gidince de hemen pulse oksimetreyi takacağım. En ufak bir sıkıntı gördüğümde direkt acile geleceğim arkadaşlar. Uzman hoca yıllardır baktım ve alerjiyi bildiğin için dedi. Müsaade ediyorum. Elif Ada da hastaneden çıktı. Sıkıntılı bir durumu hani yeniden hastaneye girip bu travmaları yaşamasın. Ama iyi takip edin dedi. Tamam dedim. Öyle. İnşallah hiçbir sorun yaşayıp yeniden hastaneye yatma durumu olmaz. Kanlar da iyi çıkar ve sıkıntı yaşamayız inşallah. Şimdi eve gidiyoruz. Geldik otoparka. 4'e çeyrek varken her şey belli olacak.
Alerjisi niye verdirtmiş?
Rabbim kolaylaştırsın inşallah. Efendim?
Alerjisi niye verdirtmiş?
Baskılar diyor, çıkmayabilir diyor.
Tamam, baskılasın işte.
Hani bir şey olup olmayacağını diyor, görmemiz lazım diyor. Evet, baskılasın varsın değil mi? Niye şey yapıyor?
Baksana.
Bilmiyorum ya. Neyse eve gidiyoruz. Da Damla Hoca'ya da söyledim. Dedim ki hocam dedim eczacı daha yarım saat olmamıştı getireli. İnşallah böyle bir durum yaşamam derken dedim direkt potasyumla yaşadım. <sighs> Korkmayın dedi. Dedim adrenalini zor durumda yani eğer o zaman o lüzum halinde olmazsa kalbi durdurabilirmiş. O da çok riskli ama çok iyi tartmak gerekiyor dedi. Buna zaten anladığım kadarıyla da dedi müdahale ederken takibi iyi yapmışsınız dedi. O yüzden iki türlü de sıkıntı ama dedi öbür türlü de dedi Elif Ada'yı kaybedebiliriz dedi. Yani iki türlü de sıkıntı arkadaşlar. Adrenalin kullanmak öyle kolay değil. İnşallah Ne bileyim ya. Hocaya da dedim. Dedi ki çok haklısın. Genetik rahatsızlığın üstüne bir de alerjisi olması, alerjik bir çocukla yaşamak hiç kolay değil dedi. Hele ki Elif Ada gibi bir çocukla dedi her şeye tepki gösteriyor dedi. Gerçekten çok dikkatli olmalısınız dedi. Elif Ada'yla bu sürece alışmamız biraz zaman alacak ama inşallah zamanla geçer. Yani bu kadar ilaç alerjisi inşallah zamanla biter. Ne diyeyim valla her şeye reaksiyon göstermeye başladı vücudu ya. Oy minnoşum benim. Eve dönüyoruz şimdi, hemen işimizi hallettik. Kan gazını da verdik. Oradan hemen eve gidiyoruz. Hiç beklemiyoruz. Saat şu anda kaç aşkım? Bakalım. 12.30 arkadaşlar. Saat 11.30'da geldik. 12.30'da gidiyoruz.
Evet abi.
Eve geldik teyze hoşlayı. Bak tükürün de yatıyor babası. Evet benim kuzum iyi olacak. Aşkım benim o kadar korkuttu ki. Oy doktor da neler söyledi. Adrenalin verirseniz şöyle, vermezseniz de şöyle. Elif Ada sen nasıl bir özel prensessin ya? He? Sen nasıl özel bir prensessin? Evet. Doktor hanım annesi işin çok zor ama sen harika yapıyorsun bu işi dedi. Ama Elif Ada da harika. Ben ne yapabileyim ya? Rabbim özenmiş de yaratmış. Kurban oldum Rabbim. Oy oy Elif Adam benim. Oh canımın içi. Çok sıcak bugün ama geldik çok şükür evimize. Şanslı. Sen nasıl bir çocuksun? Yatışa bak. Şanslı. Şanslı. Kuzu. Ay minnoşum benim. Acıkmış anne kuzusu. Ay maşallah. Hiç anne. Arkadaşlar şöyle hastanede tanıştığım Can, Instagram'dan takip edip sonra Can olduğumuz Sultan vardı. O bizi Instagram'dan tanıyormuş. Hastanede tanışmış olduk. 15 günde birlikte kalmıştık. Böyle Elif Ada'ya geçen gün polikliniğe Fethiye'de yaşıyorlar. Kontrole geldiklerinde beni aradı. Biz hastaneden çıktık dedim. Elif Ada'ya hediye almıştım dedi. Onu da böyle Şükran'a bırakmış bugün. Şükran da Elif Ada'dan bir hatıra istemişti. Elbisesini götürmüştüm. Onu Şükran'a verdim. Şükran da Sultan'ın Elif Ada'ya aldığı hediyeyi getirdi bize. Bakalım neymiş. Kitap tabii ki. Vişne kokulu masallar. Bizim vişne kokulu yoktu değil mi? Elma vardı, böğürtlen vardı, vanilya vardı. Başka ne vardı? Bakalım şöyle. Vanilya. Burada bir tane daha var. O neliydi? Böğürtlen kokulu, vanilyalı, nar kokulu ve elmaydı bildiğim kadarıyla. Aynen elma kokulu masallarımıza bir de vişne kokulu masallar eklendi. Arasına da böyle bir şey aldım demişti.
Ay bakayım vişne kokusu. Evet. <laughs> Şöyle de arasına şey almış, ayraç almış. Bunu da söylemişti. Elif Ada'nın Mickey Mini'yi giydirdiğim ve onun Mickey Mini'li olduğunu bildiği için ona böyle bir de ayraç aldığını söylemişti. Aşkım baksana Elif Ada'nın şeyini. Mickey Mini ayraç almış arasına da. Allah razı olsun sultanım, canımsın ya. Vallahi Eren'ime Rabbim inşallah hepimizin evladına şifa versin. Fethiye'de de bir dostum var. Gidebileceğim de kapısını açan bir arkadaşım var. İnşallah nasip olur iyi günde de gidebilmek yanlarına. Hatta bizim aşkım geçen sene gittiğimiz şey değil mi? Çamköy'e çok yakınmış evleri. Bu sene gitmiş olsaydık giderdik ama ya nasip artık. Ha. Harbiden vişne kokuyor bak. Ekşisi kokuyor. Ay düştü. Ver babası, o benim kızımın ayraçı. Vey vey.
Saylaşmış bu.
Mıknatıslı arada tutuyor bak, araya koyuyorsun. Kaldığın yere şöyle koy. Heh, gördün mü? <laughs> Teşekkür ederiz Sultan teyzesi. Arkadaşlar şimdi Elif Ada biraz uyudu, uyandı. Pulse oksimetre ile takibe devam ediyorum. Biraz taşikardisi var ama o da toparlayacak. Uykuda daha iyi oluyor çok şükür. Şimdi ilaçlarını da verdim. Antibiyotiğiyle Ursafalk'ını, biraz da su verdim. Mamasına dedikleri gibi biraz da tuz kattım. NG'den verdim. Değil mi aşkım? Evet. Evet annem. Arkadaşlar ben hastaneye ulaşamadım. Hastaneye ulaşamadım içinde. Şükran sağ olsun kattan indi. Annesi vardı yanında. Kayra'ya annesi baktı ve polikliniklere gitti. Şimdi immünolojide Kleksan dozumuz aynı dozdan devam pazartesiye kadar. Pazartesi günü yeniden Kleksan dozu görülecek. Evet buradayım minnoşum. Sonra immünolojide de arkadaşlar Elif Ada'nın SRP'si artmış. Çok çok üzgünüm. Bir haftadır hastanede gezmenin sonucu gerçekten bu olmasına çok üzüldüm. Çünkü hiç SRP'si yokken kanda enfeksiyonu, şu anda kanda enfeksiyonu 25'e yükselmiş. Azitro kullandığı için devam edeceğiz. Dün biliyorsunuz alerji olduğu için ishal falan olmuştu. Eğer ishal devam ederse, çünkü bu enfeksiyon başlangıcı da olabilir, yanıltıyor da olabilir dedi. Siz de azitronuzu kullanmaya devam edin. Eğer hafta sonu ishali devam ederse, ateş olursa, çocuğunuzda huzursuzluk olursa mutlaka acile başvurun. Eğer hiçbir sorun yaşamazsanız SRP'yi hafta içi yeniden görelim dediler. O yüzden de pazartesi zaten antifaktöriyel ona dozunu aldıracağım bu Kleksan'ın, yani vurduğum iğnenin, kan sulandırıcının dozunu yeniden bakacaklar. Çünkü Elif Ada'ya bu doz çok önemli. Doktor dedi ki eğer dozu dedi ayarlayamazsak Elif Ada bu yüzden sık bakıyoruz, sıkıntı yaşar.
Bu ara tam doza geçene kadar, çünkü 1,5 gün ara verdik ya arkadaşlar aşı için. O yüzden de yeniden bakılacak. Sonrasında çarşamba günü gastroda ultrason var. O gün yeniden gideceğiz falan. Gerçekten bu süreç biraz bizi zorlayacak. Her şey düzene girene kadar, rutinlere girene kadar biraz yoracak ama inşallah geçecek. Dualarınızı eksik etmeyin. Gerçekten o kadar yoruldum ki mental olarak. Çok gerginim. Elif Ada'yı sürekli işte pulse oksimetrede kontrol ediyorum. Şu anda uyanık olduğu için biraz yüksek, tedirgin. Artık o kadar yoruldu ve tiksindi ki iğnelerden, işte aşılardan sürekli bir şeyler yapıyorlar ve o da panikledi. Çünkü evde durup da sakin kalamıyor. Dün evde kaldığında çok mutluydu ama akşam sıkıntı yaşadı. Rabbim en güzel vekil. İnşallah dualarınızı eksik etmeyin. Vallahi ben de dinleneceğim. Elif Ada'yı takip edeceğim. Hiç içimden gelmiyor bir şey yapmak. O yüzden de bugün artık devam etmeyeceğim çekime. Dualarınızı eksik etmeyin inşallah. Dualarınız candır arkadaşlar. İnşallah meleğim bir an önce rutinlerine döner ve biz de rahatlarız. Allah'a emanet olun. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın.